Gündüz Kralı Inuarashi'nin Shanks'le ne ilgisi var? Shanks, Shanks, bizim Shanks. Gündüz Kralı Inuarashi'yle ne ilgin var senin? Gündüz Kralı sen nereden tanıyorsun abi Shanks'i? Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin 758. Bölüm incelemesine hoş geldiniz. Gerçekten Minklerin savaşına dayalı bir bölüm olmuş diyebilirim. Jack zaten Jack ve adamların Raizo nerede, Raizo nerede demesinden ben de bıktım. Raizo sen bu adamları ne yaptın ya? Yani gerçekten çok merak ediyorum. Raizo bu Kaido ve adamlarıyla ne ilgisi var ve ne yaptı? Çok merak konusu bu konu. Sanji'leri zaten göstermediler. Bölümün hikayesine geçecek olursak aslında incelemem gereken çok nokta yok. Sadece biraz es geçeceğim, özet geçeceğim ve sonunda biraz belki teori yaparız. Her neyse hep beraber şimdi hikayeye geçelim. Hikayemizde kardeşlerim Mugiwara'nın Luffy'ler 10 adım ilerledi sadece. Evet, 10 adım mı 20 adım mı ne saymadım. İlerlediler. Tamamen bölüm flashback'ten ibaretti. Tam güç Shishilian denilen bir yeni karakter gördük. Inuarashi'nin 3 silahşörlerinden biriymiş ve bu adam harbiden makaraydı. Shishilian'ı bayağı sevdim. Güzel karaktermiş Shishilian. Bayağı gazdı. Hatta bir ara ben tam güçüm bana hiçbir şey olmaz falan dedi ama uykuya daldı. Bir de gece vardiyası varmış. Gece vardiyasından bahsedeceğim. Bu Minklerin Gece Kralı ve Gündüz Kralı var. Biliyorsunuz Inuarashi ve Nekomamishi. Nekomamishi kedi herhalde zaten. En azından ben öyle düşünüyorum. Kedi gibi bir şey zaten. Sürekli kedi gözleri falan gösteriyorlar. Bir sonraki bölümün öngörüsünde. Üstad Nekomamishi ve Inuarashi sabah 6'dan gece 6'ya öyle bir vardiya yapmışlar ve diğer minkler, ormandaki minkler ve hisardaki minkler sırayla uyuyorlarmış vardiyaya göre. Bir onlar uyuyor, bir onlar ayaklanıyor, bir onlar uyuyor, bir onlar ayaklanıyor. Böylece güvenliği sağlamış oluyorlarmış. Zaten bir de Wano'da Gece Kralı ve Gündüz Kralı'nın birbirine olan sevgisizliğinden, savaşından ve birbirine nefretinden bahsetti. Zaten Nekomamishi çok hırçın birine benziyordu. Herhalde biri kedi, biri köpek olduğundan olabilir diye düşünüyorum. Zaten olabilecek en basit teori buydu herhalde One Piece'te. Nekomamishi kedi, diğeri de köpek olduğu için Inuarashi birbirine kavgalılar ve boğazlarına sarılıyorlar dedi. Wano'da bizimkiler şaşırdı ama büyük ihtimalle kedi köpek kavgası. Zaten Zou Adası'nda böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz. Luffy'ler içeriye girdi. Inuarashi zaten bir bro baktı. Bir baktı bu lezzetli şey mi bizi kurtardı dedi. Brook da zaten korktu bir an. Baktım Inuarashi'nin ağzından sular iniyordu ya. Brook korktu. Bro yazık oldu ya. Bütün bölümde adamı çiğnediler. Hiç hali gücü kalmadı Brock'un ya. <laughs> Her neyse. Aslında için değişik noktalarından biri Inuarashi'nin Shanks'ten bahsetmesi. Inuarashi Shanks'e, Luffy'ye bir bakıyor. Bakıyor bir hasır şapka var. Diyor ki bu Shanks'ın Yonko'nun hasır şapkası diyor. Senden ağır diyor. Evet, Inuarashi Shanks'i tanıyormuş. Geldik Zurna'nın dıt dediği yere. Shanks'i nereden tanıyorsun sen Inuarashi? Burada teori yapılacak 500 noktadan biri diyebilirim. Shanks ve Inuarashi arasında nasıl bir ilişki var? Bundan çok bahsedeceğim. Çünkü ileride bahsetmem gereken noktaları es geçeyim ve Shanks'e geri döneyim.
3 silahşörler sonunda ortaya çıktı ve Jack'lerle kapışmaya başladılar. Gifters'lere karşı koymaya başladılar. Ve bu 3 silahşör, tamam mı? Öyle bir giriş yaptı ki dedim ki herhalde Kaido'nun gücünde olan bir adam geldi. Adamlar geldi ve bunları ezip geçecekler. Dın tırırı tı tırırı diye böyle bir giriş yaptılar. Zaten bu müzik genelde böyle Luffy'nin power up aldığı, Zoro'nun power up aldığı, bizim tayfanın power up aldığı, böyle güç sarf ettiği müziklerden biriydi. Onlardan birini koymuşlar. Buraya epey şaşırdım, dedim ne olacak acaba? Çok da bir şey beklemedim. Ama yine de az çok güzel sahneler görebildik. Sonda zaten bir sonraki bölümde Nekomon bir şey gösterecek büyük ihtimalle. Onların arasındaki savaşı gösterecek. Bölüm tamamen Minklerin savaşından ibaretti. Çok fazla bir nokta yoktu. Çok ağır ilerliyor anime. Cidden çok ağır ilerliyor anime. Neyse, biz Shanks'ten bahsedelim biraz. Shanks'in Gündüz Kralı Inuarashi'yle ne ilgisi olabilir? Shanks'in genellikle fark ettiyseniz böyle bir iyilerle bağlantısı oluyor. Minkler de zaten bayağı iyi böyle bir ada. Yani iyiliksever bir ada. Shanks acaba bunlara yardım mı etti zamanında? Zamanında bir ara Shanks Kaido ile savaş vermişti. Acaba o savaş ne oldu? Ben de çok merak ediyorum. Acaba Shanks'in bu Minklerle ne ilgisi var? Gündüz Kralı İnuarashi ile aslında bu noktadan çıkarabileceğim teori epey uçuk olur. Gündüz Kralı Inuarashi'ler, düşünsene Minkler ve Shanks'in tayfası Big Mom'a karşı veya Kaido'ya karşı. Acaba böyle bir şey olmuş olabilir mi? Merak ediyorum. Zaten orada uyuması çok garip. Uyuz oldum ben de. Luffy de uyuz oldu. Hey uyan falan diye. Aslında biliyor musunuz, bir başka noktada bu Shishilian'ın Jack'e olan girişi bence çok iyiydi. Shishilian'ın Jack'e olan vuruşu, orada böyle bir vuruş sahneledi. Ve Jack böyle bir biraz gerildi ve Shishilian gerçekten Jack'e vurabildi yani. Jack'e az da olsa hasar attım bilmiyorum ama en azından Shishilian'ın Jack seviyesinde olmasa da belki 300-400 milyon belli adam seviyesinde olabilir ya, veya 250 milyon. Hani bir ara Sanji Doflamingo savaşı olmuştu. Sanji Doflamingo'ya az buçuk hasar atmıştı. Doffy sonunda güçlü biri geldi demişti ve Sanji'yi tutmuştu. O sahneyi hatırlıyorsunuz Dressrosa'dan. Acaba onun gibi bir sahne mi oldu bu da? Shishilian'ın Jack'e olan vuruşu. Böyle bir vurdu dedim, acaba Shishilian Jack seviyesi var mı dedim, acaba öyle bir şey bir merak ettim ama öyle bir şey olacağını pek zannetmiyorum ya. Ya düşün, 3 tane silahşörler var Mink kabilesinin ve bunlardan biri Shishilian. Zaten flashback'ten öncesinde Gündüz Kralı İnuarashi bayağı bir hasar yemişti. Belli ki oraya yenilgiyle, zaten yenilgiden bahsediyor, yenilgiyle kapatmışlar. Shishilian'ın o Jack'e saldırması, gözü pekliği bayağı beni şaşırttı. Cesaretlendirdiğini, ödüllendirilmesini lazım bence o Shishilian'ın o gazla. Ama Jack'le pek bir seviyesi olduğunu düşünmüyorum ben. Büyük ihtimalle 250 milyon, 300 milyon belli adama eşittir. Belki 300 milyon adama da eşit değildir.
Bu noktayı pek bilemiyorum. Bunu ilerleyen savaşlarda daha iyi anlayabiliriz. Ve Sanji'ler nerede? Sanji'leri halen göremedim. Sanji'ler nerede ya? Harbiden Sanji'yi özledim artık. Şu animede Sanji'yi gösterin ya. Bu incelemenin sonuna geldik kardeşlerim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz sayfamıza katılıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde Gece Kralı Nekomamushi acaba nasıl bir kedi onu merak ediyorum ve şu Sanji'leri artık gösterecek mi? Sanji'lere neler oldu tam olarak? Bunlardan biraz bahsedin ve Jack Shishilian arasında küçük çaplı bir savaştan Shishilian az bir şey gücünü görebilir miyiz? Ve diğer iki silahşör acaba ne kadar güçlü? Hep beraber bir sonraki bölüm görebileceğiz. Teorileriniz varsa teorilerinizi mutlaka yorumlara yazın. Çünkü tamamen teori yapılacak bir bölümdü diyebilirim. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Fantastik kardeş yumruğu. Hoşçakalın.